Beşinci bölüm. Yine beş Kasım. Değişiyor galiba Kasım günler. <clears throat> Aa! Bu şey lan ilk bölümdeki adam. Robot neydi adı? Paradan hatırladım. Köpekler giremez. An Ana ben de giremiyorum. Ama giriyorum. İçmeye geldim. Selamünaleyküm. Teğmen Anderson. Kim o? Yüz taraması. Bu barmendir, bu değildir. Zaten belli. Jimmy iş yeri sahibi. Tamam Jimmy. Bu kim? Bu olabilir mi? Edward yönetici. Sabıka kaydı yok. Bu polis var ya, bunu seviyorum ha. Hadi ya, güzel mi bölüm? Tamam, spoiler verme bana.
Shit, I thought androids weren't allowed in here. What's your problem?
Tamam. Güvenlik görevlisi. Sen kimsin? Christopher. Aa, sabıka kaydı var. Çok içme oğlum. Yazık. Bu kesin şimdi bana düşman olur ha.
Wanna buy me a drink?
Bu ihtiyar mı? Yüzünü göstermiyor ki. Oğlum bu adam genç. Bu yaşlanmış. Hey Hank.
That's what I thought.
Aa, çekik gözlü geldi.
Lieutenant Anderson, my name is Connor. I'm the android sent by Cyber.
Cyberlife.
I looked for you at the station, but nobody knew where you were.
Klasik, bunları aynı söylüyor hep.
They said you were probably having a drink nearby. I was lucky to find you at the fifth bar.
Emniyetteki herkes biliyor işte herhalde.
What do you want?
You were assigned a case early this evening, a homicide involving a CyberLife android. In accordance with procedure, the company has allocated a specialized model to assist investigators.
Hmm.
Well, I don't need
Bu birinci bölümde şeyden düştü. Ama kızı kurtardık.
especially not from a plastic asshole like you. So just be a good little robot and get the fuck out of here.
Abi bu ne, kimse sevmiyor robotları ya.
I understand that some people are not comfortable in the presence of androids, but I have...
I am perfectly comfortable. Now back off before I crush you like an empty beer can.
Sen beni mi ezeceksin?
I'm sorry, Lieutenant, but I must insist. My instructions stipulate that I have to accompany you.
Görevim, üzgünüm.
You know where you can stick your instructions?
Yok, nereye?
No. Where?
Harbiden sordu lan.
Never mind.
<laughs>
You know what? I'll buy you one for the road. What do you say? Bartender, the same again, please.
Çek bir tekila.
See that, Jim? Wonders of technology. Make it a double.
Ben ısmarlıyorum. Oğlum yolda içersin dedik lan. Fondipledi.
Oh.
E, oh tabii ki yani. Bak o alkolün de canı çekti ha. Bana da ısmarla diyor.
Homicide.
Evet, cinayet. Olaya dönelim. Bu, bu karakteri seviyorum ya. Çok güzel. Evet. F B I! Ne biçim müzik lan? Arabası hurda. Bu adam belalı bir polis galiba.
You wait here. I won't be long.
Burada mı bekleyeyim?
My instructions are to accompany you to the crime scene, Lieutenant.
Listen, I don't give a fuck about your instructions.
Uygulamak zorundayım.
I told you to wait here, so you shut the fuck up and you wait here.
Bak bana ne yapacağımı sen söyleyemezsin. Senden emir almıyorum, tamam mı? Takip et aynen. Çık.
Josh Douglas for Channel sixteen. Can you confirm that this is a homicide?
Oo. Haberciler geldi.
Confirming anything.
Have they said anything?
Typical D P D. They don't tell us shit.
Androids are not permitted beyond this point.
It's with me.
Gelme diyordun.
What part of staying in the car didn't you understand?
Gelme diyordun. Üzgünüm dostum.
Your order contradicted my instructions, Lieutenant.
You don't talk, you don't touch anything, and you stay out of my way. Got it?
Got it.
Yani söz veremem ama bakarız.
We were starting to think you weren't gonna show.
Geçen sefer iyi iş çıkardım çünkü.
Yeah, that was the plan until this asshole found me.
Götlü ailesi mi? Abi bunların ağzı çok bozuk bak.
Oh, very funny.
Gerçi
Just tell me what happened.
emniyette böyle konuşuyorlar galiba.
Lieutenant, what's going on? That's when he found the body. Jesus, that smell was even worse before we opened the windows.
Hemen bir alan taraması. Oo, ona adam var lan orada.
The victim's name's Carlos Ortiz. He has a record for theft and aggravated assault. According to the neighbors, he was kind of a loner.
İyi.
Stayed inside most of the time. They hardly ever saw him.
Well, state he's in. Wasn't worth calling everybody out in the middle of the night. Could have waited till morning.
Çürümüş lan bu. Kaç gündür burada?
I'd say it's been there for a good three weeks.
üç hafta.
We'll know more when the coroner gets here.
Yuh.
There's a kitchen knife over here, probably the murder weapon.
Any sign of a break-in?
Nope. The landlord said the front door was locked from the inside.
Uf.
All the windows were boarded up.
Kaç bıçak izi var?
Killer must have gone out the back way.
What do we know about his android?
Not much. The neighbors confirmed he had one, but it wasn't here when he arrived.
Bunda mı Android varmış? Ben yaşıyorum.
I, I gotta get some air.
Üzgünüm, ölmüşsün.
Make yourself at home. I, I'll be outside.
Neyse, koku alma şeyimiz yok. Ee, şimdi oraya bakmama izin vermez benim.
This letter is perfect. It's way too neat. No human writes like this.
Bu o şey lan. Müptelanın evinde bulduğumuz. Kızılcık mıdır nedir?
Chris, is this written in the victim's blood?
I would say so. We're taking samples for analysis.
Vay, adamın kanıyla mı yazmışlar onu? Iy. Aha, kızıl buz işte bu. Bu, bu da çekmiş kafayı. Tamam. yüz yirmi dokuz kilo. Yuh. Az ye. Çamış. yirmi sekiz. on dokuz günden fazladır. Hiç kanamadan. Abi o kadar deşseler herkes ölür yani. Şey yerinde duruyor ama. Bir analiz daha var. O nerede? Elinde mi? Sa- hırsızlık ve ağır darp. Zaten şey yani belli. Böyle adamların sonu bu, bu olur yani. Hadi ya. yüz kırk iki lira mı? Ya ben böyle şey biraz kaliteli oyunlar oynuyorum da. Dur, canlandırıyoruz şimdi. Ayağı mı kaymış? Düşmüş. Oo. Kan izi var, orada bıçak darbesini almış.
Mutfaktan sa- salona doğru gelmişler ha. Elinde bıçakla şlak. Darbe alıyor şlak. Burada da çat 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 çat. Olay kötü. Bu nakletçik ne yapacakmış?
He was stabbed twenty-eight times.
Yeah.
Ya onu o da biliyordur, adam profesyonel.
Seems like the killer really had it in for him. Red ice. Seems our friend Carlos liked to party.
Hı hı. Numune mi? Alalım. Adamın kanıydı.
Oh, Jesus, what the hell are you doing?
Ne yapıyorsun oğlum?
I'm analyzing the blood.
Harbiden ya.
I can check samples in real time. I'm sorry.
İğrenç bir şey.
I should have warned.
Yalayarak öğrenin kan analizi yapıyor.
Okay, just don't put any more evidence in your mouth, you got it?
Bence de.
Got it.
<sighs> Fucking hell, I can't believe this shit.
Güzel. Ben de inanamadım ama numune alındı. on dokuz gün süre geçmiş. Adamın kanı. Tamam. Adamın kanından yapılmış.
Chris, I want full analysis on the narcotics.
Hmm. Suç mahalli suç için kullanılan bıçak. Suç aleti.
Consider it done, Lieutenant.
Yok, hayır, spoiler istemiyorum. Şu an çok merak ediyorum neler olacak.
Hey, Mike, you finished taking
Adamın kanı her yerde.
samples there?
Yeah, that's it.
O on tane şey inceleyeceğiz daha. Dur bakalım neler bulacağız, merak ediyorum. Bir şey yok muydu dolapta? Ee, bir saniye. O ne, prezervatif mi? Convitas. Sapık sapık şeyler takılıyor sanırım ya. Aynen, spoiler olmasın. Şu mutfaktan geliyorlardı, bir burayı inceleyelim. Aa, arka bahçe. Adam buradan mı kaçtı? Aa, ayak izi kaçmış. kırk dört numara.
Door was locked from the inside. Killer must have gone out this way.
Evet, muhtemelen.
There are no footprints apart from Officer Collins' size ten shoes.
Well, this happened weeks ago. Tracks could have faded.
Nasıl yani?
No, this type of soil would retain a trace. Nobody's been out here for a long time.
Ne diyorsun ya? O zaman diğer kapıdan kaçtı. Polisin ayak izi diyor.
Abi çok güzel ya. <laughs> Tut kendini, sabret. Merak ediyorum çünkü. Soruyorum kendi kendime ne olabilir? Bak diğeri spordu, bunda da hep şey. Baksana. Sex Max diyor abi, bu ne ya? Merak ettim. Allah Allah. Özür dilerim. Plastiğin. Allah Allah. Allah Allah. Duygudan bahsetmemek gerekiyor. Bence söylemek lazım. Güzel sözler iletmek lazım. Neyse. İncele. Neyi inceliyoruz?
Keeping the car.
Adli tıpa gerek yok. Ben hallediyorum. Parmak izi. Ha. Adam düşerken o zaman bıçağı aldığında ilk şeyi mi tuttu? Sandalyeyi mi tuttu? Yok, buna bakmıştık. Geç bunu. <clears throat>
He's on his way. It won't be long now.
Bu mutfakta bir şeyler olmuş. Ne çektin sen? Beyzbol sopası. Carlos'un mu? Bu adamın parmak izi. Ha, beyzbol sopasıyla kendini korudu o zaman bu. Şiddetli darbe, darbe izi. Yani. Bir dakika. Önce bu saldırıyor. Maktul saldırıyor önce. Vuruyor. Bir daha vuruyor. Bir daha vuruyor. Aa, oradan bıçağı alıp şlak. Nasıl ya? Adam öldürmeye gelmemiştir o zaman. Adam evde birisini öldürmeye kalkmış. Şu yerdeki masayı inceleyemiyor muyum? Başka bir şey var mı inceleyecek burada? Ha, şurası var. Tamam, adama ait kan. Demek buradan geçip böyle gidiyor. Şurada da kan var. Bir dakika, çok yaklaştık. Bitirdik neredeyse. Diğer son bir delil kaldı. Abi konuşabiliyoruz mu?
Olaylar nasıl gelişti baksana bir anda. Buraya baktın mı? <clears throat> Aha, buraya bakmadık. Perdeyi aç. Obsesif yazımı. Yani hasta adam hasta mı, obsesif mi? Ne oluyor lan? Olay gitgide ilginçleşti ha. Bu ne? Dini adak. Kim neye adıyor? Aa, adam obsesif bir şeyler adayıp birini mi evde öldürmeye, ayin mi gerçekleştirmeye çalışmış? Gerçekleştiremeyip sonra ölmüş mü? Sanırım çözdük her şeyi. Ee, komiserim. Komiserim. Teğmen. Lieutenant. Ben çözdüm olayı. Konuşabiliyoruz mu? Heh. Ben çözdüm olayı.
I think I figured out what happened.
Oh, yeah?
Kesinlikle çözdüm. Adam ayin gerçekleştirmek için birini öldürmek istemiş ama
I'm all ears.
It all started
öldürememiş. Olay mutfakta başlıyor.
in the kitchen.
Hmm.
There are obvious signs of a struggle. The question is, what exactly happened here?
Anlatayım hemen abicim.
I think the victim attacked the android with the bat.
Bak. Android'e mi saldırmış?
That lines up with the evidence. Go on.
İnsan değil, droid'e saldırmış. E
The android stabbed the victim.
Android
So the android was trying to defend itself, right?
aynen öyle.
Okay, then what happened?
The victim fled to
Salona. Oturma odasına.
the living room.
Hmm, bak kan izi orada da çıkıyor, orada da çıkıyor. Artık darbe yediği için düşüyor.
And he tried to get away from the android.
Yani ölmemek için kaçıyor.
All right, that makes sense.
The android murdered the victim with the knife.
Saplamış resmen.
Okay. Your theory's not totally ridiculous. Doesn't tell us where the android went.
Doğru bildik değil mi?
It was damaged by the bat and lost some therium.
Lost some what?
Ha, şu mavi kan.
You call it blue blood. It's the fluid that powers Android's biocomponents.
Uh,
It evaporates after a few hours and becomes invisible to the naked eye.
Hı hı. Aa, buharlaşıyor. Biz ilk şeyde vardı yerde.
but I bet you can still see it, can't you?
Correct.
Yeah.
Oo. Aha. Çık memur. Nereye gidiyor? Ee, dolaba mı saklanmış? Saçmalık. Aa, bir dakika dur. Sağa da gidiyor. Kapı mı var orada? Çok ilginç şeyler olmaya başladı. Merdiven kullan... Aa, orada uzun süredir duran merdiven var. Kaldırınca izi çıkmış. Ananı. Korktum lan. Bir an orada çıkacak sandım. Yukarıda. Yukarıda. Adam yukarıda. Yukarıda. Yukarıda yukarıda. Ne yapacağız? Yukarıya mı çıkacağım?
Hey, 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 what are you doing with that chair?
I'm going to check something.
Bakmasak.
Uh, gonna check something.
Oğlum tek gitme oraya. Silahımız var mı? Silahım var mı? Heyecanlandım. Orada lan. Lan neyini araştırayım orada işte. Oğlum saldırır öldürmüş. Abi çok korkunç. Gerildim şu an. Tüylerim diken diken oldu.
R K sekiz. Oğlum öcü mü lan bu? Ya başlayacağım böyle işe. Işık. Kırmızı ışık. Ananı avradını.
I was just defending myself. He was gonna kill me. I'm begging you. Don't tell him.
Connor, what the fuck is going on up there?
It's here, Lieutenant!
Lan niye söyledin?
Oh, shit. Chris! Ben! Is in here now! Come on!